Yapacağız şimdi? Evimizi barkımızı üç kuruşa bırakıp gidecek miyiz?
Bir dakika, beni dinleyin. Karataşlılar, abilerim, ablalarım, kardeşlerim, dostlarım. Biz ezelden beridir bu topraklarda yaşadık. Burada doğduk, burada büyüdük, burada çoluk çocuğa karıştık ve burada öldük. Eğer gerekirse evimiz için, toprağımız için, mezarlarımız için gene de burada ölmeye razıyız. Hem de gözümüzü bile kırpmadan. Korkmayın. Kimse bizi evimizden, yuvamızdan dışarı atamaz. Atamaz. Hünkâroğlu'nun zulmüne boyun eğmeyeceğiz. Bizi evimizden, ocağımızdan çıkarmalarına kat'i surette izin vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz.
Tamam tamam da koskoca Hünkâroğlu bu Karabayram. Ne yapacağız ki?
Bütün Karataş onların tapulu malı. Çıkmayıp da ne yapalım? Elimizden ne gelir ki?
Elif Hanım geliyor, Elif Hanım geliyor.
Hepinizin neden burada olduğunu biliyorum.
Bunu nasıl yaparsınız Elif Hanım? Bunca insana yazık değil mi? Hiç vicdanınız kalmadı mı? Bunlar ne ederler, ne yaparlar? İnsanlık nerede sizde?
Haklısınız.
Haklıyız haklı olmasına da bizim haklı olmamız bir şeyi değiştiriyor mu Elif Hanım kızım?
Madem bu köylü haklı, neden evlerinden çıkarıyorsunuz?
Artık çok geç Bayram. Gelmeden önce avukatla konuştum. Elimizden bir şey gelmiyor.
Bunu bize kim yapıyor Elif Hanım?
Kamuran amca.
Bir dakika, susun susun. Görmüyorsunuz mu Elif Hanım'ın bu işte hiçbir günahı yok.
Nasıl yok Bayram? Koskoca hanım.
Onun günahı yok da kimin var?
Rahmetli Necip Bey olsaydı böyle olmazdı zaten.
Ben hepinizden çok özür dilerim.
Ne yapacağım ben şimdi Mehmet? Yıllardır o insanların alın teri bizim topraklarımızı suladı. Emek verdiler. Biz onlar sayesinde varlığımızı koruduk, gücümüzü arttırdık. Şimdi ben o insanların evlerini, köylerini boşaltmalarına böyle elim kolum bağlı razı mı geleceğim?
Kendini bu kadar üzme Elif. Bu olanlarda senin bir günahın olmadığını herkes görecek.
Ben onların beni suçlamalarına üzülmedim ki Mehmet. Haklılar aslında. Koskoca hanımım ben.
İyi de Kamuran gibi kalpsiz, duygusuz bir adamın karşısında ne yapabilirdin ki?
Sırrı.
Sırrı mı?
Evet, Sırrı.
Bana bakın, bu böyle olmayacak. Ben gidip Kamuran'la konuşacağım.
Bayram oğlum, bu kalleş ne konuşmaktan ne de mertlikten anlar. Ben diyorum ki konuşmaya gitmesin.
Ya bana korkunun ecele faydası yok. Bunlar zaten bizim korkumuzla besleniyor. Gidip yaptıklarının yanlış olduğunu anlatayım şuna.
Bayram, bu ibliste vicdan yok ki. Seni dinler mi zannediyor?
Dinlermiş, dinleyecek olsa yapar mıydı bu insafsızlığı bize?
Vallahi ister dinlesin ister dinlemesin. Biz gidip efendi gibi uyaralım, meramımızı anlatalım da gerisi ona kalmış.
Bayram, ben de seninle geliyorum oğlum.
Ben de seninle geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Ben de geliyorum.
Hadi gidelim.
Ne oluyor Razcan'la?